Yukarıda verilen canlılar için aşağıdakilerden hangileri ortak olarak söylenemez? Çam, çınar ve papatya birbirinden farklı türlerdir arkadaşlar ve hücre sayıları eşittir ifadesi yanlıştır. Bunların hücre sayıları değişiklik gösterir. Farklı türler olduğu için DNA'daki nükleotit dizilişleri de farklıdır. Hücre duvarı yapıları aynıdır, doğru. Çünkü hepsi bitki olduğu için selüloz hücre çeperini bulundurur. Deposal polisakkarit çeşitleri aynıdır, nişastadır. Bunlar üretici canlılardır, yani ototroftur, doğrudur. Söylenemez dediği için A şıkkı doğru cevap. Bol nişasta içeren besinlerle beslenen bir insan nişasta içerisindeki bağ enerjilerini önce depolamış, sonra metabolik faaliyetler için kullanmıştır. Bu zaman dilimi içerisinde sırasıyla aşağıdaki dönüşümlerden hangisi gerçekleşmiştir? Şimdi arkadaşlar nişastayı bir besin olarak tüketim söz konusudur. Daha sonra bunlar arkadaşlar sindirim enzimleriyle parçalanır. Yani nişasta glikoza dönüşecek. Glikozun fazlası glikojen şeklinde depo edilecek. Örneğin karaciğerde ya da çizgili kaslarda. Tabii ki ihtiyaç anında bu glikojen tekrar glikoza dönüşecek. Glikoz artık hücresel solunumda enerji üretilmek için mitokondri aracılığıyla zaten su ve karbondioksitle artık tepkime tamamlanmış olacak. A şıkkı doğru cevap. Bir patates üzerine iyot damlatıldığında mavi renk aldığı görülmüştür. Daha sonra patatesin bu kısmına tükürük damlatılmış ve mavi rengin kaybolduğu gözlemlenmiştir. Bu durum için hangisi söylenemez? Patates içerisinde nişasta bulunduğu için iyotla mavi renk almıştır ifadesi doğrudur. Çünkü iyot nişastayla mavi renk verir. Nişasta tükürük içerisindeki enzimler tarafından hidroliz edilmiştir ifadesi doğrudur. Çünkü nişastanın arkadaşlar parçalanması için amilaza ihtiyaç var. Tükürük de bunu karşılar. Bundan dolayı da artık bu işlem gerçekleşmiştir. Tükürük içerisindeki enzimler iyotun yapısını bozmuştur. Yanlış. Çünkü parçalama gerçekleştiği için iyot artık nişastaya etki edemeyecek. Yani ortamda nişasta kalmayacak. Doğru cevap C şıkkı. Yukarıdaki tepkime için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Amino asitler bir araya gelmiş, protein yapısı oluşmuş arkadaşlar. Tüm canlılarda gerçekleşebilir. Çünkü ribozom organeli prokaryot olsun, ökaryot olsun her iki hücresel yapıda vardır. Tüm canlılar tepkime için gerekli ATP'leri kendileri üretir ifadesi de doğrudur arkadaşlar. Çünkü her canlıya zaten metabolik faaliyetler için ATP gerekir ki kendisi üretir. Tüm canlılarda protein sentezi ribozomda gerçekleşir. Tüm canlılarda oluşan protein yapısı aynıdır ifadesi yanlıştır. DNA'daki şifreye göre sentezleneceği için bu şifre canlılarda farklılık içerir. Bu da arkadaşlar aynı olmadığının göstergesidir. Denizli doğru cevap.
Yukarıda verilen tepkime için aşağıdakilerden hangisi çizilemez? Arkadaşlar laktaz enzimiyle laktoz parçalanmış. Yani bu bir hidrolizdir. Hidroliz olayında glikoz, galaktoz monomerleri artış gösterir. A ve B grafikleri doğrudur. Laktoz arkadaşlar substrat olduğu için artık substrat parçalanacak ve miktar olarak azalır. Su miktarı sabittir ifadesi yanlıştır. Su harcanır arkadaşlar. Yani şöyle bir grafik çizmesi gerekirdi. Miktar olarak azalır. Laktaz enzimi sabittir. Çünkü enzimler tepkimeden oldukları gibi çıkarlar. Bundan dolayı D seçeneğindeki grafik çizilemez. Yukarıdakilerden hangisi DNA için yanlıştır? Tek ipliğin bulunması normal faaliyetler için yeterlidir ifadesi yanlıştır. DNA arkadaşlar doğrusal lineer bir yapıdadır ve çift iplik içermektedir. Bu iplikler arkadaşlar birbirlerine zayıf hidrojen bağlarıyla bağlıdır. Tüm kısımlarından protein sentezlenebilir ifadesi yanlıştır. DNA'nın arkadaşlar bir nükleotit yapısı vardır. Nükleotit yapısı, gen bölgesi bunlar önemli yapılardır. Her bölgesinden protein sentezlenmez. Hücrenin tüm organellerinde DNA bulunmaz. Ökaryot bir hücre için düşündüğümüzde çekirdek ve mitokondride, bir bitki için kloroplastta vardır. Her yerde yoktur arkadaşlar. Doğru cevap E şıkkıdır. Aşağıda verilen bileşiklerden hangileri karşısında verilen bileşiğin oluşumundan sorumludur? mRNA, tRNA'dan sorumlu değildir arkadaşlar. Her ikisi de DNA kontrolünde sentezlenir. B seçeneği doğru olacak. Yani DNA'nın karşısına mRNA, tRNA, rRNA yazılabilir. Burada arkadaşlar Bursa doğru olacak. Yani özellikle arkadaşlar RNA çeşitleri birbirlerini üretemez. Bundan dolayı diğerleri ifadeler yanlıştır. Bursa doğru cevap. Yukarıdaki özelliklerden hangileri RNA'nın çeşidinin belirlenmesinde kullanılabilir? Tek iplikten oluşur. Bu kullanılamaz arkadaşlar. Zaten RNA genel anlamıyla tek iplikten oluştuğu için bu bir ayrım değildir. Ribozomun yapısında bulunur. Ribozomal RNA için geçerlidir ki bu da çeşidini belirtir. DNA'daki bilgiyi ribozoma taşır. Taşıyıcı RNA arkadaşlar bu işlemi gerçekleştireceği için belirler. Yapısında ribonükleotitler bulunur. Bu belirleyici değildir çünkü hepsinde vardır. Bundan dolayı 2 ve 3 Bursa doğru cevap. Bir canlıda gerçekleşen bazı tepkimeler yukarıda verilmiştir. Bu tepkimelerle ilgili hangisi söylenemez?
DNA'dan DNA sentezi yani birinci olay arkadaşlar replikasyondur. Tüm canlılarda çekirdekte gerçekleşir ifadesi yanlıştır. Tüm canlılar genel bir kavramdır. Arkadaşlar bakteriler prokaryot hücresel yapısı olduğu için çekirdek yoktur. Onlarda bu olay sitoplazmada gerçekleşir. Bu söylenemez. İkinci tepkime ribonükleotitler kullanılır. Doğrudur. Çünkü RNA sentezlenir. Üçüncü tepkime tüm hücrelerde ribozomda gerçekleşir ki zaten ribozom zarsız organeldir. Bütün canlılarda bulunur. İkinci tepkimede RNA polimeraz enzimi görev yapar ifadesi doğrudur. Üçüncü tepkimede, üç tepkimede de peptit bağları konulur ifadesi doğrudur arkadaşlar. Üçüncü tepkime için çünkü protein sentezi meydana gelmiş. Amino asitler bir arada peptit bağları ile kalır. Peptit bağları kurulur. Doğru cevap A şıkkı olacak. D vitamini için hangisi söylenemez? Eksikliğinde kalsiyum metabolizması bozulur ifadesi doğrudur arkadaşlar. Çünkü D vitamini kalsiyumun alınmasında önemli yer tutar. Yeterli güneş ışığı alınmadığı zaman eksikliği görülebilir. Çünkü güneş ışınları provitamin D'yi derimizde D vitaminine dönüştürür. Eksikliğinde çocuklarda raşitizm hastalığı görülür ifadesi doğrudur. Fazlası dışarıya idrarla atılır yanlıştır. Çünkü arkadaşlar idrarla suda çözülen vitaminler atılır. D vitamini vücutta depo edilir fazlası olduğunda. Vücuda alınabilmesi için yağlı besinler tüketilmelidir ifadesi doğrudur. Denizde arkadaşlar söylenemez, doğru şık. DNA'sında mutasyon görülen bir insanda aşağıdaki moleküllerden hangisinin diğerlerinden önce bozulması beklenir? Arkadaşlar DNA replikasyonu gerçekleşir, protein sentezinde görevlidir ve burada yapılara baktığımızda vitaminde, yağda, mineralde, karbonhidratta protein yapıları yoktur. Enzimler organik maddelerdir. Aktivasyon enerjisini düşürür, tepkimeyi hızlandırır. Bu tip görevleri vardır ama yapısal olarak protein olduğu için burada doğru cevap enzim A şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi polimer yapıdadır? Maltoz bir disakkarittir arkadaşlar. Bundan dolayı disakkaritler polimer yapılı değildir. Amino asit monomer yapılıdır. Glikoz monomer yapılıdır. Vitamin monomer yapılıdır. Ama proteinler arkadaşlar amino asitlerden oluşur. 20 çeşit amino asit içerebilir ve bunlar çok fazla sayıda çeşitte sırada bulunabilir. Bundan dolayı polimer yani makro yapı protein olacak. Doğru cevap Edirne.
Aşağıda canlıların üretebildiği bazı besinler verilmiştir. Canlıların kendileri için gerekli olan tüm çeşitlerini üretebildiği besin hangisidir? Bütün canlıların ortak özellikleri arkadaşlar protein sentezlemektir. Yani protein sentezi çok çok önemlidir. Vitamin tabii ki bizler üretemeyiz, bitkiler üretir ki bu tüm canlılar için sormakta. Protein bizim aktin, miyozin, hemoglobin, antikor gibi vücut yapılarımıza da katılmaktadır, depo edilmektedir. Vücudumuzun çok büyük bir yüzdesini oluşturmaktadır. Doğru cevap A şıkkı.